Evet, burada rakım bin altı yüz yetmişlerde. Aşağıda eski bir e, taş ocağı var. Eskiden burada bir taş ocağı işletilmiş ama herhalde aranan verim bulunamamış çünkü şehre bayağı uzak bir nokta, ana yollara bayağı uzak bir nokta. E, görüyorsunuz zaten ormanlık alan Kütahya burası. E, Kütahya'da bu kadar ormanlık alan açısından zengin bir e, memleket. Hem de bu seviyeye gelene kadar da birçok kaynak suyuyla denk geldim. E, kaynak suları var burada. E, tadı güzel. Ve e, şurada bir kaya var. Dağın artık tepesi burası. Rakım orada herhalde e, çok daha yüksek. Ama e, tabii gezerken şöyle göstereyim. Keçi, e, keçi pislikleri var. Keçi pislikleri demek ki bu bölgede dağ keçilerinin olduğunu gösteriyor. Çünkü buraya hani çobanın falan gelme ihtimali yok yani. Ben arabayla e, zaten biten bir yol burası. Bir köye falan da gitmiyor. E, yani buraya geleceklerini pek sanmıyorum. Taze. Onun dışında şöyle e, taze şey bu tarz kakalar da mevcut. Bu da daha farklı ama içinde e, hani kurt kakasına benzetemedim. E, daha ziyade şey gibi. E, bu artık keçilerin biraz daha büyüğü, belki geyik, geyik tarzı. Bunlar zaten büyük ihtimal akşam bu dağlık alanda veyahut da şu anda dağlık alanda geziniyorlar. Buranın arkası da vardır. Açıkçası çıkayım mı çıkmayayım mı kararsızım. Çıkarsam oradan da bir çekim paylaşacağım size.